Ha, merhabalar, herkese merhaba. Ee, uzun bir süredir yayın yapmıyorduk. Ee, pandemi döneminin, işte bağımsız denetim raporlarının yoğunluğundan dolayı. Ee, şimdi bugün itibariyle artık e, yeni bir yayına başlamış olacağız, e, kısmet olursa. Bugünkü konuğumuz, e, bir saniye, Bilal Bey. Önce. Tekrar merhaba Bilal, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk İbrahim.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Sen nasılsın?
İyi, çok sağ olasın. Teşekkür ederim. Bilal, e, kısaca kendinden bahseder misin öncelikle?
Ee, ben Bilal, mali müşavirim. Ernst Young'da kıdemli müdür olarak çalışıyorum. on iki on üç senedir bu işlerin içerisindeyiz. Muhasebe, mali işler, denetim bu alanlarda görev alıyorum.
Bilal, çok kısa anlattın. E, eksikler var. Ben yine <laughs> senin yerine birinin yerine tamamlayayım. E, Bilal e, Big Four'da görev aldı. O dönem e, bir dönem arada halka açık şirkette finansal raporlama müdürlüğü yaptı. E, bu alanda gerçekten e, üst düzey bilgi düzeyine sahiptir. E, her türlü konuda Bilal bizim meslek itibariyle üstad diyebileceğimiz konumdadır. E, Bilal, e, şimdi şey yapalım. E, yayınımız genelde bizim canlı yayından sonra izleniyor. E, ben program hakkında kısa bir bilgi vereyim. Hani denetim kültürü, bizim hani bu Big Four'da yaşadığımız denetim kültürü, title'lar hakkında konuşalım. Daha sonra da e, toparlayalım canlı yayını. Tamam Bilal. Bilal, şimdi bu e, bizim hani asistan, experience asistan dediğimiz e, yapımız, sonra seniorlık aşamaları var. Kısaca bu denetim tiplerini, denetim title'larımız var ya, bunlardan bir kısaca bahsedebilir miyiz?
E, tabii yani başlangıçta e, junior veya A bir dediğimiz e, yeni işe başlayan arkadaşlar bir yılı tamamladıktan sonra kıdemli asistan olarak görev almaya başlıyorlar. E, ikinci yılı tamamladıklarından sonra ekip şefi olarak görev almaya başlıyorlar. Beş, ekip şefliği üç yıllık bir süreç. Beşinci yılını tamamlayan bir arkadaşımız da e, denetim müdürü olarak görev almaya başlıyor. Denetim müdürü de bir süresi de üç yıllık. üç yılı tamamladıktan sonra kıdemli müdür olarak görev almaya başlıyor. Kıdemli müdürlük genelde e, dört yıl. Onu da e, tamamladıktan sonra işte yardımcı ortak şimdi veya direktör veya bir başka adıyla e, o da e, değişmekle birlikte iki ya da üç yıllık bir süreç. O aşamayı da başarılı tamamlarsa şirket ortağı veya İngilizce tabiriyle partner olarak görev almaya başlıyor. Kariyer yolları başından belli bir iş biliyorsunuz, denetim sektörü en azından Big Four başından belli.
Evet.
Eğer e, arkadaş çalışan kişi performansı yeterliyse, başarılıysa zaten hangi yıl hangi pozisyonda görev alacağı, e, sorumluluklarının neler olacağı zaten başından belli olan bir iş. E, piyasadaki diğer işlere nazaran da en büyük avantajı da sanırım bu.
Yani bir e, acaba terfi alacak mıyım, ne zaman alacağım, nasıl olacak gibi soru işaretleri denetim sektöründe pek olmuyor.
Ama arada tabii ara title'lar çıkıyor yani, <laughs> değil mi? Asistan, experience asistandan sonra hani doğrudan senior olunmadığı durumlar da oluyor veya senior'lıktan sonra manager'lığa geçilmeyen dönemler, ara dönemler oluyor herhalde.
E, tabii.
Performans değerlendirmesiyle alakalı.
Tabii. İstisnai olarak olabilir ama e, büyük oranda böyle bir şey olmuyor. Çok istisnai olarak e, olabilir. E, örneğin arkadaş mali müşavir belgesi stajını başlatamamışsa performansı yeterli bile olsa en azından bizim şirket özelinde ekip şefi unvanını alamıyor.
Yıllık, yıllık plan dahilinde.
Aynen.
Hedefleri tutturması gerekiyor.
Veya mali müşavir alamamışsa müdürlüğe te- ataması, terfisi yapılmıyor. Tabii ki e, çeşitli başka istisnai sebepler de olabilir.
Bilal, şimdi bu Big Four'da olmak, yani şahsen hani ben de bu Big Four'da bir o kültürü almak e, bizim için, denetim kültürü için hoş bir şeydir. E, burada neler oluyor? Hani sen şu an hala aktif olarak bu yapının içerisinde olduğun için mesela e, belli işte e, senior school'larımız vardı, manager school'larımız var, eğitimlerimiz var. Şimdi mesela bu mesleğe Big Four'da başlayan arkadaşlara nasıl katkılar sağlanıyor? Hani o yapı hakkında biraz denetim kültürü hakkında e, bir bilgi verirsen kısaca.
E, tabii yani şimdi buradaki bu tip şirketlerdeki çalışmanın en büyük avantajı e, hakikaten kendini geliştirme ve öğrenme imkanlarının sınırsız olması. Kişinin e, kendi isteğine bağlı olması açıkçası. Ne kadar kendinizi geliştirmek, ne kadar öğrenmek istiyorsanız e, o kadar çok imkan var. E, hem yurt içi eğitimler hem yurt dışı eğitimler fazlasıyla mevcut. Hem sınıf içi eğitimler bunlara ek olarak online eğitimler fazlasıyla mevcut. Tabii şimdi pandemi sebebiyle bu yıl yapılamadı ama normalde ekip şefi eğitimi yurt dışında yapılır. Müdürlüğe geçiş eğitimi, kıdemli müdürlüğe, yardımcı ortaklığa, şirket ortaklığına geçiş, bunların hepsi yurt dışında standart olarak yapılan eğitimler. Ama onun dışında da bazı özel durumlar için e, yurt dışında eğitim yaptığımız oluyor. Yurt içinde de zaten yeni başlayan arkadaşlara da e, görevine devam eden arkadaşlara da minimum bir sene içerisinde iki hafta sınıf içi eğitim oluyor zaten. E, hem e, bir, bir sonraki rollerine hazırlık hem e, denetim mesleği yönünden, denetçilik mesleği yönünden hem raporlama standartları yönünden sınıf içi eğitimlerimiz oluyor. Onun dışında online eğitimler, e, işte internet üzerinden e, kendileri tamamlamaları gereken eğitimler de var. Bunlar da zaten önemli bir performans kriteri olarak takip ediliyor. E, dediğim gibi zaten e, spesifik olarak şirketin işleyişinde bazı özellikli noktalarda görev alıyorsa arkadaş, onlara ilişkinde ekstra eğitimler olabiliyor ama benim anlattıklarım rutin herkesin katıldığı eğitimler. Ee, onun dışında da zaten e, sürekli olarak arkadaşlara destek olmak için ekstra eğitimler düzenliyoruz. Örneğin e, Raporlama standartları eğitimleri her haftasında belli bir, en azından Eylül Ocak arası dönemde e, aşağı yukarı e, her hafta sonu bir destek eğitimi düzenliyoruz. Özellikle e, faydalı olacağını düşündüğümüz alanlara ilişkin isteyenlerin katılabileceği, bir kısmının zorunlu olarak e, katılım beklediğimiz, bir kısmının isteyenlerin katılmasını beklediğimiz eğitimler düzenliyoruz. Bunlara da e, hep e, en azından müdür seviyesindeki veya kıdemli müdür, şirket ortağı seviyesindeki kişiler katılıyor. E, evet, evet.
Eğitmen olarak değil mi Bilal? Orada altını çizelim, bir hata olmasın da.
Hı hı. Evet, evet.
Eğitimi veren kişi e, genelde partneri veya işte manager düzeyindeki kişiler oluyor.
Tabii ki yani aynı şekilde e, müdürlerin, kıdemli müdürlerin de e, alması gereken sınıf içi eğitimler var. Biz de aynı eğitimleri alıyoruz. E, onlar da tabii ki şirket ortakları veya yurt dışından birileri veriyor.
Doğru. Evet. E, Bilal, şimdi mesela oradaki yapı evet, e, yeni başlayan bir arkadaş dediğimiz gibi işte asistan, experience asistan, sonra işte senior, e, ondan sonra işte manager, senior manager, e, sonra işte direktör ve partnerlik aşaması olarak kısaca özetledik. Bu aşamada hani Big Four'da çalışmanın veya bu tarz bir denetim firmada eğitimlerin, e, aşama aşama eğitimlerin olduğunu kısaca özetledik. Şimdi burada denetim şirketinin e, denetim ekibinin oluşması nasıl? Mesela bunun hakkında da mesela e, Big Four'u merak edenler veya denetim şirketlerini merak edenler için denetim ekibi kaç kişiden oluşur dediğimizde veya kaç kişi görevlendirir? Temel olarak bunun hakkında bilgi verebilir misin?
Yani o denetim ekibinin kaç kişiden oluşacağı birazcık daha e, işin özelliğine göre, denetimin, tabii büyük, firmanın büyüklüğü, denetimin kapsamına göre değişiyor ama standart bir denetim ekibi işte bir ekip şefi, bir kıdemli asistan, bir asistan, bir müdür ve bir şirket ortağından oluşur.
İşin büyüklüğüyle alakalı.
İhtiyaç oldukça uzman destekleri de e, bunlara eklenebilir. Örneğin ikinci bir ekip şefi, ikinci bir asistan eklenebilir. Örneğin vergi konuları ile ilgili vergi bölümünden destek alınabilir. Kurumsal finansman bölümünden işte değerlemeler e, konusunda destek alınabilir. Kendi içimizdeki teknoloji ekibimizden teknolojik I T, bilgi, bilgi işlemle ilgili denetim prosedürlerine ilişkin destek alınabilir. Tabii bunların hepsi işin e, gerektirdiği ölçüde ve denetimin e, planlamasına bağlı şeyler ama en standart bir denetim ekibi beş kişiden oluşur. Dediğim gibi şirket ortağı, müdür, ekip şefi, e, kıdemli asistan ve asistan.
Evet. Asistan. E, asistanları bazen
Çok daha kalabalık ekipler de var e, ama e, genel genel yapı bu şekilde.
asistanlar experience asistan ve e, normal asistan derecede A bir, A iki olarak da planlayabiliriz.
Evet. Evet.
Şimdi Bilal, e, şimdi piyasa algısında bazen ilk defa denetime girecek olanlarda senin de karşına geliyor. Tasdik ekibiyle karşılaş, e, farklı tutabiliyorlar bize. Benzerlik olabiliyor, vergi denetiminde bağımsız denetim karşılaştırılabiliyor. Öncelikle bir bağımsız denetim hakkında ayrıştığımız hakkında kısaca nasıl özetleyebilirsin sen?
Ya tam tasdik tamamen e, farklı bir iş. Yani hani onların e, kapsamı da farklı, raporlamaları da farklı, sorumlulukları da farklı. E, tabii ki e, özel be- benzer noktaları var fakat tam tasdik ekibi daha çok vergi hesabının doğru olmasına, bir hazine kaybının olmamasına odaklanır. E, bilanço kalemleri daha çok onlar için vergi hesabını etkili, etkileyebilir mi gözüyle bakılır. Fakat denetimde öyle bir şey yok.
Evet.
Tüm mali tablo kalemlerinin artı mali tablo dipnotlarının doğruluğuna ilişkin bir çalışma yapılması gerekir. İkinci bir temel fark da e, biliyorsunuz tam tasdik vergi mevzuatına uygun olarak yapılır ama bağımsız denetim daha çok K G K'nın yayınladığı T F R S'lere veya B O B I F R S'lere göre yapılır veya üçüncü bir alternatifte I F R S'e göre yapılır. Dolayısıyla bağımsız denetimin kapsamı genel olarak daha e, geniş diyebiliriz. E, aynı müşteriler için hem tam tasdik hem bağımsız denetim hizmeti yaptığımız müşterilerimiz de mevcut. Genel olarak bağımsız denetim ekibi orada daha çok vakit geçirmek durumunda kalır. İşin e, kapsamı uzun olduğundan.
Tabii daha iyi, uzun bir zaman dilimine yayılıyor.
Evet.
Bilal, e, şimdi bizde raporlama dediğimiz bir kısım var. Bir de bağımsız denetçinin yapmış olduğu denetim çalışması var aslında. Tabii Türkiye'deki yapıdan dolayı her firmanın raporlama birimi olmadığı için finansal tabloları da raporlamasını da e, bazen bizler yapabilmekteyiz. Şimdi bunlar hakkında ne söylemek istersin? Raporlama ve denetimi ayırırsak.
Ya normalde dediğim gibi e, denetçinin mali tablosu hazır olan bir firmayı denetleyip mali tabloların önünde gördüğümüz iki üç sayfalık bir denetçi görüşünü yapıyor olması gerekir.
Tabii.
Mali tabloları ve ilgili dipnotları hazırlamak e, denetlenen şirketin sorumluluğundadır. Mevzuat olarak da. E, bu böyle. E, fakat e, uygulamada e, yani denetçilerin yardımcı olduğu veya tamamen kendisinin yaptığı şeyler de e, olabiliyor ama gün geçtikçe daha iyiye gidiyor diyebilirim en azından kendi gözlemim olaraktan. Artık bu konuda e, firmalardaki, Türkiye'deki bilinç düzeyi de arttı. Bağımsız denetim kapsamı da e, gün geçtikçe düşüyor ve denetim kapsamına giren firma sayısı da artıyor. E, gün geçtikçe daha iyiye gidiyor diyebilirim ama halen e, denetçinin mali tablo yaptığı durumlar olabilir.
Tabii. Kriterlerin düşmesine bağlı olarak. Ama biz burada yine ne diyoruz? Senin aslında söylediğin ibare çok doğru. Bağımsız denetim rapor, yani finansal tabloların raporlamasına yardımcı olma yönünde. Zaten bunu mutlaka firmalara diyoruz. Yani bu e, B O B İ olsun veya T F R S olsun. Hangisine göre hazırlıyorsanız sorumluluk sizindir. Biz sadece bunların, bu finansal verilerin doğruluğu ve makul güvence verme yönünde bir görüş bildiririz şeklinde ifade ediyoruz. E, ama Türkiye'deki yapı tabii bu şekilde devam edecek.
Evet.
Bilal, şimdi bu e, biraz önce denetimdeki özellikle Big Four'daki yapıdan da bahsettik de kısaca mesela asistanların görevlerinde neler var böyle kısaca bir söyleyebilir misin? Biz denetim askeri dediğimiz hani şu arkadaşlarımız var ya, mesela ne gibi işler yapıyor?
Yani, e, ya, tabii ki Yani tabii ki her hesabın e, içeriğine göre yapılacak denetim prosedürleri üç aşağı beş yukarı belli.
Hı hı.
Çok standart temel e, denetim prosedürleri de var. Örneğin dış teyit dediğimiz mutabakat mektuplarının gönderilmesi, bunların şirket kayıtlarıyla kontrol edilmesi veya hesap içeriğini oluşturan tahsilatların, ödemelerin e, veya e, avansların, faturaların, hem gelir faturalarının hem gider faturalarının örneklem usulü e, kontrol edilmesi.
Evet.
En temel, en standart denetim prosedürleri bunlar. Onun dışında e, dediğim gibi hesabın içeriğine göre değişen çeşitli denetim prosedürleri var ama en temel, en standartları bunlar. Hesabın analitik incelemesi, hesabın işleyişinin incelenmesi ve hesabın işleyişinin ilgili raporlama standardına uygun olup olmadığının hem e, teorik olarak hem de pratikte uygulama uyulup uyulmadığının test edilmesi.
Evet.
Eğer ki kontrol bazlı bir denetim stratejisi uygulanıyorsa kontrol testlerinin yapılması, şirketin süreçlerinin anlaşılması ve bu süreçlerin ilişkin anlayışının dokümante edilmesi, bunlar temel olarak yaptığımız e, denetim prosedürleri. Ama dediğim gibi her şirketin mali tablosu e, farklılık arz edebilir. O farklılık arz eden hususa ilişkinde uygun denetim prosedürü belirlemek gerekir. Ama çok e, genel olarak çoğu hesap için aşağı yukarı bellidir. Kasa banka hesabı için, ticari alacak için, stok için falan çoğu için bellidir zaten.
Yani şöyle aslında hani title'a böldüğüm zaman asistanlardan aslında alt tarafta bu denetim hesap incelemelerde destekliyoruz. Ee, tabii bir kıdemli olan senior yani ekip şefinde ise daha böyle detaylı konuların e, sorumluluğu daha fazla değil mi burada? İşin e, yükü aslında senior'da toplanıyor diyebilir miyiz?
Yani ekip, ekip şefinin, tabii ekip şefinin aynen ekip şefinden temel bekle, beklenti hem asistan arkadaşlarının yaptığı çalışmaları kontrol etmesi hem de onlara işbaşı eğitim verip e, nasıl çalışmaları nasıl yapılacaklarını dair e, yol yol göstermesi, artı yapılamadığı noktada yönlendirmesi, müşteriyle ilişkileri e, yönetmesi, ekibin iş takibinin, iş planlamasının yapılması temel olarak ekip şefinin görevleri. Ancak e, çok kompleks bir e, muhasebe uygulaması olursa veya çok kompleks bir e, denetim konusu varsa onlara ekip şefinin yapması gerekebilir.
Tabii.
Ama normal ideal şartlarda ekip şefinin görevi denetimi planlayıp e, diğer ekip arkadaşlarının yaptığı çalışmaları koordine edip kontrol etmek ve e, bir üstüne raporlamak, müşteriyle ilişkileri koordine etmek diyebiliriz.
Tamam. Son kısaca da bir müdürden de kısaca bahsedersek ondan sonra toparlayalım biraz. Müdüre de kısaca değinelim.
E tabii ki yani hani müdür e, aslında e, şirket ortağının, yani denetim raporunu imzalayan sorumlu ortak baş denetçinin birinci yardımcısı gibi e, düşünülebilir. Artı e, Ekip, ekibin birinci kontak noktası, yani ekip şefinin ve asistanların birinci kontak noktası gibi düşünülebilir.
Hı hı.
E, hem denetimin planlanmasında hem yürütülmesinde karşılaşılabilecek tüm sorunlara ilişkin hem e, denetim, denetim yönünden hem raporlama standartları yönünden birinci kontak ve birinci e, çözüm noktası e, denetim müdürü olarak düşünülebilir. Artı e, tüm denetim çalışmalarını kontrolünü yapıp e, varsa eksiklerin tespit edilmesi, düzeltilmesi, şirket ortağına e, raporlanması e, denetim müdürünün sorumluluğunda diyebilirim.
İyi. Bilal, buraya kadar teşekkür ederim. Çok sağ olasın bilgilendirme için. Ee, çok vaktini aldım e, bu sıkışık zamanda ama bir son bir sorum daha olacak.
Yani,
Ondan sonra e, programı kapatalım. Pandemi dönemi seni nasıl etkiledi Bilal? Biliyorum. <laughs> Durumu çok iyi biliyorum. Hani beraber çalışıyoruz. Ama e, denetimle ilgili bir de sen e, pandeminin denetim üzerinde etkisini bir e, yani Big Four kültürü almış birinden bir menajer olarak bunu nasıl değerlendireceksin?
ya tabii ki yani tüm ülke olarak, dünya olarak yaşadığımız sıkıntıları biz de yaşıyoruz. İşlerimizi olabildiğince uzaktan yürütmeye çalışıyoruz. Tabii ki bu da e, bazı zor zorluklara, verimsizliklere sebep oluyor ister istemez. E, çünkü e, firmayla birebir çalışmakla uzaktan çalışmak her zaman aynı sonucu getirmiyor. E, artı ekip arkadaşlarımızla da birebir çalışmakla her zaman telefon veya çeşitli e, Skype, Teams ve benzeri uygulamalar üzerinden çalışmak aynı verimliliği getirmiyor ama yani bir sekiz dokuz aydır da bu şekilde çalışıyoruz. Artık buna da yavaş yavaş adapte olduk diyebiliriz.
Teşekkür ederim. Yani Bilal, e, katılımın için teşekkür ederim. Bir soru varsa bir soru için bir dakika bekleyeyim. Ondan sonra programı kapatalım.
Tabii.
E, bakalım soru gelirse eğer onu cevaplayalım.
Tamam.
Bilal, yine rapor devam ediyor herhalde bu arada.
E, yoğun. E, şimdi yayından sonra çalışmaya devam.
Yayından sonra evet yine çalışmaya devam. Ben bitirdim sayılır. Yani çok bir şey kalmadı. Bir tane rapor falan kaldı. Umarım sen de bitirirsin. Bilal, soru yok galiba. E, katılımın için ben sana çok çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir zamanda vakit ayırdın. Hem hafta sonu için. E, yeteri kadar da zaman planlamıştım. Tam planlanan şeklinde oldu. Teşekkür ediyorum Bilal.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Hoşça kalın.